Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, annemle birlikte yani saç yapacağız.
Evet.
Şurada.
Onu ben yapayım mı Cennet?
Hı?
Saçları ben yapayım mı?
Olur.
Sen de yüzü yap.
Şöyle yapıyorsun. Yüzü var bunun.
Ha, ona mı yapacağız?
Hı hı.
Tamam, ver bana.
Böyle yapıyorsun. Sonra yeterince kadar da çok saçı uzun istiyorsan bir tane daha koyayım. Al anne.
Ama ben yapayım, tamam mı?
Ama bastırmalısın çok.
Evet, yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Eşyaları burada.
Dur, şöyle çevireyim bir saniye. Aa, geliyor saçlar.
Makası hazırlayayım ben. O yanlış.
Cennet çok uzun saçlar olmadı mı?
Ben daha uzun yaptım bunu.
<laughs> Dur. Evet. Şimdi ne yapacaksın?
Böyle bak.
Buraya mı koyayım? Ya da şuraya koyalım.
Evet, oraya koy. Şimdi sen konuştur bunu.
Aa, konuşturamam ben onu.
Ya konuşturursun.
Benim saçlarımı lütfen keser misiniz? Çok uzadılar. Kesmenizi istiyorum.
Kısa saç mı olsun istiyorsunuz?
Evet, kısa olsun.
Kel değil yani.
Yok hayır, kel değil canım, o kadar da değil yani. Kısa olsun biraz.
Tamam, makası da hemen kesmeye başlayalım.
Ben de toka yapabilir miyim ona?
Olur. Kahverengi de yap. Arkadaşlar ses çıkarmadığımıza bakmayın.
Evet, buradayız.
Normalde annem kendisini göstermek istemedi. Ama sorun değil. Ben kendimi göstersem yeter size arkadaşlar. Evet, kestik.
Ay çok güzel oldu. Şimdi bu tokayı sen mi takarsın ben mi takayım?
Sen tak bence.
Ben mi takayım? Nereye taksak bir bakayım bir saniye. Şöyle, şöyle mi taksak?
Anne çok güzel yapmışsın.
Ha, evet böyle takalım. <laughs> Evet, küçük bir kaza oldu.
<laughs> Arkadaşlar evet, ona bakmayın yani duymamaya çalışın.
Kolye yapalım mı kıza?
Kol ama bunun eli yok ki.
Hayır ya, şurasına bir tane kolye.
Ha şöyle.
Aha evet. Onun gibi bir şey.
Dur ama birazcık uzun yapmalıyım. Dur şunu yapıştırdım mı yeter.
Yap bakalım.
Dur arkadan
Bak şöyle yapıştıralım, ben yapayım mı? Yani saçından kolye mi yaptın ona?
böyle kolye yap.
Hani saçı aynı <laughs> renk ya. Saçından kolye yapmışsın. Var bundan yapsaydık ya.
<laughs> Olsun. Saçına daha güzel olmadı mı ama?
Bir bakabilir miyim? Harika oldu. Siz de bakın yakından.
Anne çok yaklaştırdın ama.
Nasıl?
Anne bence biraz da kurabiyeler yapalım mı?
Güzel mi? Ay bunu ben yapalım.
Tamam.
Ne yapalım?
Bilmem, istediğimizi yapalım.
Biraz daha yeşil olsun.
<laughs> Anne burada bir sürü yeşil yağ var. Ben onlara şey yaptım. İsim neydi? Neyse boş ver.
Hangisini kullansam acaba? Kalp yapayım mı ben?
Anne şurası fırın, tamam mı? Aa ben fırına eklerim. Tatlılarımı unutmuşum.
Göstermek ister misin?
Tabii ki de.
Bakın.
Oo, sen neler yapmışsın.
Bakın arkadaşlar, bu çok güzel bir kurabiye. Buraya abartılı bir şey yaptım. Şirinlerin.
Onlar ne peki? Bunlar ne? Biraz daha yakından gösterirsen bence görebilirler.
Bunlar küçük küçük kurabiyeler. İçi krema kaplı.
Onlar
Ve bunlar tam ismini belirlemedim. Bilmiyorum ismini. Düşünüyorum. Ne olsa acaba? Siz karar verin arkadaşlar. Ben veremedim.
sana yaptım.
Ay çok tatlı ama bunu ısıtmalıyız. Dur bir saniye.
Şunlara ben bir şey yapabilir miyim?
Olur. Bence bunları bozabiliriz. Bunlara gerek yok şu anda. Çünkü bir tersi...
Bak petibör bisküvi yapacağım.
Ha, çok mantıklı yani. Şöyle koyayım. Şöyle yoğurayım. Oy, ne oldu ya? Neyse.
Bak.
Ha, çok tatlı oldu. Arkadaşlar bakın.
Yaklaştır.
Anne bunları ısıt. Bunu da ısıt.
Tamam.
Dur.
Ben koyayım.
Şunu da al. Pişmeden yiyemeyiz. Tut. Yani.
Çalıştı.
<laughs> Ben çalıştırdım yani. Annem unuttu. Olsun. Kurabiye yapsam çok küçük küçük kurabiyeler çok şirin olur. Aa, birisi kaldı. Arkadaşlar biz bunları çok düşünerek yapıyoruz bildiğiniz gibi. İşte öyle. Arkadaşlar sizin nasıl bir eviniz olsun isterseniz yorumlara yazın büyük ihtimalle. Yorumları bekleriz. Tamam. Arkasını çevirelim. Şimdi tek tek pişirmem lazım bunları.
Çok yapmışsın. Hepsi kurabiye mi?
Evet. Aa, satışlı yapalım mı?
Olabilir.
Şöyle atayım bunları. Bunları ocakta pişirelim. Ocak, Şubat, Mart. Arkadaşlar sizin çocuklarınız da izliyorsa, yani çocuklarınız varsa izliyorsa, yani ben sizin çocuklarınız okula gidiyorsa kaçıncı sınıfa gittiklerini yorumlara yazın. Ben 3. sınıfa geçtim. Açılmasına çok az kaldı arkadaşlar.
Heyecanlı mısın peki okul açılacağı için?
Biraz heyecanlıyım çünkü okulumu çok özledim.
Öğretmenini özledin mi?
Bayağı da bir.
Arkadaşlarını?
Arkadaşlarım pek çok değil.
<laughs> Bence bu bir şaka.
Hocam <laughs> bence de şaka çünkü arkadaşlarımı seviyorum.
Bence onlar da seni çok seviyor.
Ne yapıyorsun anne?
Bilmem, böyle bir şey yaptım.
Arkadaşlar bakın annemin yaptığını.
Yani börek yapmak istedim.
Oo.
Sonra değiştirdim. Şimdi mesela böyle bir kurabiye olabilir.
Anne renk değiştirmişsin.
Öyle mi yapmışım?
Çünkü aynı renk değil. Neyse sorun değil. Piştiler mi acaba? Ha, pişmişler.
Bunlar da pişti.
Tamam. Çok güzel. Kim satıcı olsun? Dur oyuncaklarını satma şeyini alayım.
Sen ol. Burada sat bana.
Ama satma şeyini alayım.
Al.
Küçük bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Evet bu şekilde kardeşim boyadı. Şimdi bir sürü kurabiye yapmalıyız. Satışlar bitince de aşçıya gideceğim. Ona diyeceğim neler yapması gerektiğini. Evet, satış yerine şimdi koyalım. Tabak tabak. Anne bitirdin mi?
Evet.
Anne benim ismimi yazmış.
Evet, ben şuradaki pötibörü istiyorum. Evet, ne kadar acaba?
Bakalım. Kaç liraydı? Sen buradan bakacaksın, tamam mı?
Tamam. 10. Tamam. Şöyle yapayım. Elini aç. 1, 2. Güzel tut elini. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hamurdan sana para verdim.
<laughs> Dur paraları yapalım.
Artık alabilir miyim? Acıktım.
Aa tabii ki de unutmuşum.
Teşekkür ederim.
Ben
Isıracağım şimdi. Çok lezzetli. Bak.
de paralarımı yoğurayım, onlardan kalıplar yapacağım. Anne, sence gerçek hayatta para yoğrulur mu?
Hayır.
<laughs> Anne.
Cennet, fıstık yeşili elde ettim.
Ha?
Bak, fıstık yeşili.
Fıstık yeşili.
Evet.
Ha. Anne ben...
Bence bu fıstık yeşili gibi oldu.
Fıstık yeşili nedir?
Yeşil, fıstık yeşili.
Arkadaşlar burada bırakıyorum. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yazmayı. Sizi çok seviyoruz. Lütfen emeklerime like atın. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.